Merhabalar, ben A D S Mühendislik'ten Bekir Ferhat Yılmaz. A C S sekiz yüz seksen serisi sürücü eğitim videolarımızda yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere A C S sekiz yüz seksen serisi sürücülerde limitlerin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Şimdi demo set üzerinde işlemleri beraberce yapabiliriz. A C S sekiz yüz seksen serisi sürücülerde limitleri değiştirmek için menü kısmından parametreler, tam liste, otuzuncu parametre grubuna geliyoruz. Limitler kısmında otuz on birden minimum, otuz on ikiden maksimum hız limiti girebiliriz. Aynı şekilde otuz on üç ve otuz on dörtten frekansa bir limit girebiliriz. otuz on yediden akımımıza bir limit girebiliriz. otuz on dokuz ve otuz yirmiden tork limiti koyabiliriz. Limitlerle ilgili değişiklik yapmak isterseniz otuzuncu parametreden bunları değiştirebilirsiniz. Bugünkü eğitim videomuzda A C S sekiz yüz seksen serisi sürücülerde limitlerin nasıl değiştirildiğini inceledik. Sorularınız için açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.